Hud suresi ayet elli bir. Ey kavmim, ben bunun karşılığında sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim beni yaratandan başkasına ait değildir. Akıl erdirmeyecekmişsiniz. Hud aleyhisselam, onun kavmi de helak oldu ya. Onun tebliğine cevap vermediler. Tebliğine cevap vermeyince Cenab-ı Hak Hud aleyhisselamın kavmini helak etti. O diyor ki benim ben size Allah'ı tebliğ ediyorum. Allah'ın emirlerini tebliğ ediyorum, tebliğ ediyorum. Bunun hakkında sizden bir ücret talep etmiyorum. Bir ücret talep etmiyorum. Hep en büyük sıkıntı bu. Bir yerde normalde Allah ve Resulü'nün yolunu talep edeceğin zaman zannediyorlar ki para talep edecek. Zannediyorlar ki yatacak, kalkacak, oturacak, kalkacak yer lazım. Yemek yiyecek, yemeğe götürmek lazım. Bunu bekliyor herkes. Araba lazım, kat lazım, yat lazım. Bunu bekliyor herkes. Yok canım kardeşim. Peygamberlerin yolu istememek. İşte Hud Aleyhisselam'ın ağzından diyor ki yok hayır. Benim amacım altın değil. Benim amacım gümüş değil. Benim amacım dolar değil, euro değil. Benim amacım T L değil. Benim amacım kat, arsa, yat değil. Benim amacım Allah ve Resulünü anlatmak. Bizim başka bir derdimiz yok. Biz Allah sevgisiyle yola çıkmış, Allah'ı sevme ve sevdirme mücadelesi veren bir topluluğuz. Bizim başka bir derdimiz, başka bir amacımız yok. Biz Kur'an sünnet dairesinde Kur'an'ı ve sünnet seneyi yaşama ve yaşatması mücadelesi veren, Allah'ı sevme ve sevdirme mücadelesi veren bir topluluğuz. Biz nefis terbiyesi, te, nefis terbiyesi verip insanların nefsini terbiye etmenin yollarını anlatan bir topluluğuz. Biz kalbi meratiplerin geçilmesini isteyen, kalbi meratipleri anlatan ve kalbi meratiplerini, meratiplerini bitirmesini, kardeşlerin bitirmesini isteyen bir topluluğuz. Hiç kimsenin parası, pulu, evi, barkı, arsası, katı, yatı bizi ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Bizim zakirlerimizi de ilgilendirmiyor. Bizim çavuş kardeşlerimizi de ilgilendirmiyor. Bizim derviş kardeşlerimizi de ilgilendirmiyor. Gerçekten buraya derviş ise. Biz fî sebilillah yalın kılıç, Türkmen başbuğu gibi meydana çıkmış insanız. Kimsenin parası, pulu, siyasi istikbali bizi ilgilendirmiyor. Biz hiçbir partinin arka bahçesi, ön bahçesi, yan bahçesi değiliz. Bizi ilgilendirmiyor.
Biz partici değiliz. Bizi ilgilendirmiyor. Herhangi bir parti desteklenecek, desteklenmeyecek. Bunun, bu fakirin ağzından otuz beş yıldır iş çıkmamış. Çıkmayacak da. Bizi ilgilendirmiyor. Kim cumhurbaşkanı olacak, kim bakan olacak, kim belediye başkanı olacak bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren vatanımız. Bizi ilgilendiren milletimiz. Kim vatana millete hayırlı bir iş yaptı, alkışlarız. Kim vatana millete hayırsız bir iş yaptı, eleştiririz. Eleştirmekten de korkmayız. Bu konuda da, da ağzımızın tavanı da vavı da yok. Eleştiririz. Hakkı ve hakikati konuşuruz. Neden hür bir şekilde konuşuruz? Çünkü biz ne devlet dairelerinde ne de belediyelerin önünde iki el, elimizi birleştirip yakamızı toplayıp onlardan bir maddi veya manevi fayda sağlamaya çalışan bir topluluk değiliz. Hizmet ederiz. Allah için, vatan için, millet için, Kur'an için, sünnet için hizmet ederiz. Gücümüz yetiyorsa gücümüzün yettiğince yaparız. Gücümüz yetmeyince yapmayı verir çıkarız. İstemeyiz. Arkadaşlar biz ayın on ikisinde kandil var. Ayın on ikisinde kandile pamuk eller cebe. Şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Bize yardımcı olun. Ondan elli kilo pirinç, ondan elli kilo et istemeyiz. İstersem dilim kopsun. Amin. İstemeyiz. Ne kendi nefsime isterim ne de dergah için, topluluk için isterim. İstemem, istersem dilim kopsun. Amin. Evet. Biz böyle bir topluluğuz. Kimseye mihnetimiz yok. Kimseye boyun eğmemiz yok. Evet. Hiç hiç. Kimseye temennam da yok. Hiç kimseye. Hiç kimseye temennam yok. Hamdolsun halim vaktim değerinde. Kendi kendimi istihdam edebiliyorum. Kendi kendimi yürütebiliyorum. Ne şoföre ihtiyacım var, ne korumaya ihtiyacım var, ne de yardımcıya ihtiyacım var. Bir yere gideceksem tek başıma gider, tek başıma gelirim.
Yalın kılıç Türkmen başbuğu. Bir devem eksik benim. Bazen diyorum yukarı oraya şeye, ne o kutsal tahtanın oraya bir deve çakacağım oraya diyorum. Aramıza girip bizi burgalıyorlar, burgalasınlar. Bundan da sıkıntım yok, problemim yok bundan. Hani gidiyor ona, bir para topluyor mu? Gel bana sor, ne ona soruyorsun? O sorulan da telefon açıyor. Efendim geldi birisi diyor, böyle böyle sordu para toplanıyor mu diye. E ne biliyorsan onu anlat diyorum ben de. Evet, ne biliyorsanız onu anlatacaksınız. Bu kadar. Başka bir şey yok. Allah bizi affetsin. O yüzden istemek yok. Ta en yolun başındaki ilk sohbetim unutmadım. Dedim ki istersem dilim kopsun. Yolun başında konuştum daha bunu. İlk sohbetim. Eskiler iyi hatırlarlar. İkincisini söyledim. Verirlerse almazsam kolum kopsun dedim. Ama ben kendime bir şey istemiyorum dedim. Bana bir şey getirmeyin dedim. Hatırladınız mı Hüseyin Aga? Evet. Kendime ben bir şey istemiyorum dedim. Çünkü öbürkü sünnete aykırı. Hani Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir şey gönderiyor ona. O da diyor ki benim ihtiyacım yok ya Resulallah diyor. O da diyor ki ey Abdullah, eğer ki diyor sen istemeden sana bir şey gelirse o Allah'ın lütfu, ikramı, ihsanıdır. İhtiyacın varsa al, ihtiyacını gör. Yoksa diyor ihtiyaçlı olan bir kimseye ver. Ha demek ki birisi birisine bir şey yaparsa sünnete aykırı, onu reddetmeyecek o kimse. Eyvallah. Hadis-i şerife karşı da küstahlık edecek değiliz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ölçüsüne küstahlık edecek değiliz. Ama istemek yok kardeşler. Bunu unutmayın hiç. Bu özgürlük alanımız bizim. İstememek. Özgürlük alanımız. Birinden bir şey istersen onun yönlendirmesine girersin.